Evet, işte benim o çok merak edilen sesim buydu. Herkese selam arkadaşlar. Ben Zehra, Ejderha Atlı Kız kanalı sahibiyim. Yani bu kanalın. Arkadaşlar, size şunu söylemeliyim ki ben Sonic Edit ve Tails Edit atmıştım. Ve onları en son 8 gün önce bir de atmışım. Arkadaşlar, bunun sebebi, yani bu kadar gecikmemin sebebi müsait olamamam. Maalesef müsait değilim arkadaşlar. Çünkü Talha 1991 gibi. Benim önümde koca bir sınav var. Tabii YKS değil o. Ama benim önümde bir sınav olduğu için ve benim o sınava çalışmam gerektiği için ben edit yapamıyorum ve video yayınlayamıyorum YouTube'da. Bakın, bu gecikme için çok özür dilerim. Belki bir ay gecikeceğim, bir hafta gecikeceğim, 2 ay gecikeceğim. Çünkü ders çalışmam lazım arkadaşlar. Çok özür dilerim size bu aksaklık için. Yorumlarınızda da kalp koyamayabilirim. Bakın, tekrarlıyorum şunu, Talha 1991 gibi. Ben de YouTube'u bırakmadım ya da ara vermeyeceğim. Sadece ben de aktif olamayacağım. Çünkü ders çalışmam lazım arkadaşlar. Sadece aktif olamayacağım. Yani edit yapamayacağım. Video atamayacağım YouTube'a. Bu aksaklık için çok özür dilerim. Abonelikten çıkmanıza gerek yok. Evet ve diğer bir konuya geçersek benim şimdi bu sesimi duydunuz. Ve artık 1000 aboneye ulaştığımızda da yüzümü göstereceğime size söz veriyorum. Yalan değil, gerçek arkadaşlar. 1000 aboneye ulaştığımızda yüzümü göstereceğim. Bu arada bu videonun altına ben önemli video diye bir video çekmiştim. Çok önceden, çok eskiden, yani çok da eski değil ama çok önceden çekmiştim. Yani öyle bir edit yapmıştım. İşte onda sorularınızı bu videonun altına yazın demiştim ama soru yazan olmadı. Benim arkadaşım Utku dışında. Neyse arkadaşlar, işte bu videonun altında benimle ilgili sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ben 345 aboneye geldiğimizde size söz veriyorum ki soru cevap videom sizinle olacak. Soru cevap videosu yapacağım. Arkadaşlar, ben de Talha 1991 gibi artık Sonic şeylerini incelemeye başlayacağım. Tabii müsait olabilirsem. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Ben videoyu bitiriyorum. Bu bir duyuru videosuydu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.